Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar dün çok güzel bir gündü. Biliyorsunuz ki antik ejderimizi aldık. İzlemeyen varsa o videoyu hemen izlesin arkadaşlar. Son anda son şans dedik ve çat diye antik ejderimiz oldu. Onu da bugün Kuluçkahane'ye koyacağım arkadaşlar. Yavrutmaya bakacağım. Ama tabii ki bugün arkadaşlar biraz haftanın ejderine yoğunlaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki yeni haftanın ejderi geldi. Antik etkinliğinden dolayı çok fazla yoğunlaşamadık arkadaşlar. Ama çok şükür antik etkinliğimiz bitti. Gerçekten ben de bittim. Çok yoruldum gerçekten ya. Antik bizi biraz zorladı. Ama sonunda da değdi arkadaşlar. Bir tane antik ejderimiz oldu. Birazdan da onların hepsini göreceğiz arkadaşlar. Video sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz diyorum. Eğer vakit kalırsa arkadaşlar videonun sonunda da yorumları biraz okumak istiyorum sizinle birlikte. Haydi bakalım, let's go diyelim. Oyunumuza geçelim arkadaşlar. İnşallah haftanın ejderi tek de gelir diyorum. Ama öncelikle şöyle bir V I P bir etkinleştirmek istiyorum arkadaşlar. Bastık, bir tane V I P'miz olsun arkadaşlar. Böyle bir günlük V I P aldık. Önemli. Bakalım arkadaşlar, şu an Kuluçkahane'de ayın ejderi var. Biliyorsunuz ki on bir saat diyor. Onu da ileriki zamanda çatlatacağız arkadaşlar. Ama tabii ki öncelikle haftanın ejderi almak istiyorum. Dün de akçaağaç yaprağı ejderini, asil burunlu ejderi çiftleştirdim. Biliyorsunuz ki orada da etkinlik vardı ama çok kısa bir süreli bir etkinlikti. dört saat falan vardı. O yüzden bir kere yaptım ama çıkmadı arkadaşlar. Çığ ejderini yakalayamadık. Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi ilk başta şu özgürlük ejderi almak istiyoruz. Haftanın ejderi özgürlük ejder, gökkuşağı ve semender diyor. Hemen yavrultacağım. Şimdi öncelikle kuluçkahanemi bir temizlemek istiyorum. İnimi de doğrusu temizlemek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane yumurtayı çatlatalım hemen buradan arkadaşlar. Fosforlu ejderi satıyorum arkadaşlar. Var bende. Şimdi gördüğünüz gibi burada denememizde bize sivri ejder çıktı arkadaşlar. Çığ ejderi istemiştik ama olmadı arkadaşlar. Ekstra inimizde duruyor ama öncelikle şimdi normal inimizde bir tane çiftleştirme yaparız. Belki tek de gelir. Özgürlük ejder nasıl yapılır dedik. Gökkuşağı ve semender demiştik ve ikisini de yavrulatmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım özgürlük ejderin yumurtası gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Bakalım oyda o sonuçlar çok var arkadaşlar ya. İnşallah tek de gelir. Biraz zorlanacağız galiba. on yedi çiftleştirmeden sonra doğrusu on sekiz çiftleştirmede garanti bir tane yoncamız da mevcut arkadaşlar. Haydi bakalım haftanın ejderi için geri sayımı yapalım arkadaşlar. üç, iki, bir bastım. Haftanın ejderi gelsin. Gelmedi. yedi saat elli dokuz dakikalık bir ejder geldi arkadaşlar. Ve ben bunu şimdi hemen bir tek seferlik reklam izleyerek geçeceğim arkadaşlar. Devam çiftleştireceğiz. Bakalım biraz sonuna kadar gitmek istiyorum. Haftanın ejderini yakalarsak çok güzel olur. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, tek seferlik reklamımı izledim. üç saat elli sekiz dakika düştü. Şimdi ben burada bir Kronos çalıştırmak istiyorum. Hatta mühür işlemek istiyorum arkadaşlar. Mühürlerde de ejder ateşi mühürü aldık. Bütün mühürleri işledim ve Kronos'umuz da burada iki gün on iki saate düşecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ejder ateşi mühürü de burada işleyeceğim arkadaşlar. Böyle facecam'i biraz kaldırım siz de görün diye. Şimdi hemen bakalım şu mühürü de işleyelim. Hem Kronos'umuz da böyle iki gün on iki saate düşsün arkadaşlar. Ve üçüncü seviyeden Dördüncü seviye geçiş sağlayacağız Kronos'umuzda. O da çok güzel oldu. Haydi bakalım let's go diyelim. Şimdi bir tane mühür bastım arkadaşlar. Mühürü işledim. İşte gelsin bakalım mühürümüz ve bizi biraz ileriye atsın arkadaşlar. Haydi bakalım let's go. İşte işlenen Kronos mühürleri. Tüm Kronos mühürlerini onardın. Kronos'un muazzam gücünü deneyimleme zamanı geldi. Bütün mühürleri aldık arkadaşlar. Kronos'umuz da dördüncü seviyede. İşte bu diyoruz ve baya baya ilerliyoruz. Gerçekten çok güzel oldu. İşte bu, işte bu, işte bu diyoruz. Dördüncü seviye çıkardık Kronos'umuzu. Kronos'umuzun bebekleri de kenarlarda uçuşuyor. Çok güzel. Bakalım şimdi arkadaşlar buralarda ne oldu? Şimdi bir tane daha burada hemen bir tane yumurta patlatıyorum arkadaşlar. Kader ejderi aldık. Hemen kader ejderi satıyorum arkadaşlar ve buradaki ejderimizi de hemen kuluçka hanemize koyalım ve hemen haftanın ejderi bir defa daha çiftleştirelim arkadaşlar. Haydi bakalım, o sonuçlar bakmayacağım. Yavrulat dedim, gelsin bakalım. İkinci denemede. Hayda, ikinci denemede de gelmedi arkadaşlar. altı saat yirmi üç dakikalık bir ejder geldi. Bakalım arkadaşlar şimdi ne yapabiliriz? Kronos'u çalıştırabiliriz. Hem buradaki ayın ejderini de bugün çıkartabiliriz arkadaşlar. beş saatte düşürdük. Ayın ejderi de çatlatırsak on numara beş yıldız olur. Ama bakalım haftanın ejderi çıkarsa çok güzel olacak arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi bir tane Kronos'u çalıştırsak bütün zamanı ileri alacağızdır muhtemelen. Haydi bakalım şimdi Kronos'umuzu da çalıştıralım. Bütün her şey, bütün tuşlara basıyorum. <laughs> Öyle gözüküyor. Haydi bakalım. Let's go. Kronos'u serbest bırak ve Kronos çok güzel ya. Gerçekten arkadaşlar. Ve dördüncü seviye getirdiğim için de çok mutluyum. Zamanın efendisi Kronos'u da çağırdık ve kükredi ve işte mükemmel arkadaşlar. iki gün on bir saat çok güzel düşürdük Kronos'umuzu da arkadaşlar. İnideki yumurta yirmi üç dakikaya düştü arkadaşlar şu an. Hatta yirmi iki dakika diyor. Ben de bir tane reklam izleyeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Arkadaşlar bir arada ben bir çiftleştirme daha yaptım. O esnada play tuşuna basmayı unutmuşum. Özür dilerim ama olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine çıkmadı haftanın ejderi. Tekrardan deneyeceğiz haftanın ejderini arkadaşlar. Basalım bakalım şimdi. Let's go. Olası sonuçlar gelsin bakalım. üç tane deneme yapmış oldum. Siz iki tanesini gördük ama üçüncü de çıkmadı. Olsun. Dördüncü denemeyi belki çıkar arkadaşlar. Hep birlikte görürüz. Haydi bakalım. Let's go. üç, iki, bir bastım. Gelsin. Haydi be gelsin. Aga be. Fake yedik. Fake yedik arkadaşlar. Aga be. Yakut'tu galiba bu ya. Yakut ejder geldi arkadaşlar. Olsun. Bayağı bir uzun süreli bir ejderimiz var. Muhtemelen haftanın ejderini yine yoncayla çıkartacağız. Gerçekten zorlu bir haftanın ejderi var karşımızda. Ama arkadaşlar ben Kronos'u çalıştırdım ve mühürümüzü çalıştırdım. Bu esnada tabii ki ne oldu? Buradaki ayın ejderi boşa çıktı. Bütün süreleri geçtik. Bakalım bugün de ayın ejderini hep birlikte çatlatalım arkadaşlar. Madem öyle. Haydi bakalım hep birlikte ayın ejderi gelsin arkadaşlar. Ne diyoruz burada? Çok güzel bir şekilde çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar. Efsanevi altın dokunuş ejder arkadaşlar. Çok iyi ve altın dokunuş ejderimiz burada mükemmel oldu. Ayın ejderi, altın dokunuş ejderi. Hemen burayı koyuyoruz böyle kristal ejderin yanına da yerleştirelim. Efsanevi yerleşime koyalım arkadaşlar. Mükemmel.
Ayın ejderini aldığıma çok mutlu oldum arkadaşlar. Haydi bakalım, şimdi hemen gidip besleyeceğim. otuz cevher geldi. Başarı tamamlandı. Çok güzel oldu. Git besle dedim. Besleyelim arkadaşlar. Şimdi bakalım bunu bir getirelim dördüncü seviye arkadaşlar. Büyüsün. Hayda, çok güzel büyüdü. Ve o da görüyorsunuz ki böyle vuruyor ayağına, ağzına, bütün meyveleri alıyor arkadaşlar. Çok güzel altın dokunuş ejder. Gerçeği bir tane etkinliğimiz varmış arkadaşlar. Emrullah söyledi bana, kahramana meydan oku etkinliği arkadaşlar. Burada da gerçekten ilerleyebiliyorsunuz. İlerledikten sonra da burada güzel bir tane ejder var. Kara muhafız ejder arkadaşlar. Bizde olmayan bir ejder. Bunu da alabiliriz. Bunu da yapacağım. Hatta bir tanesini beraber yapalım. Saldır diyelim. Böyle teke tek bir tane şu an savaşa girdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen şuradan bir tane vurmak istiyorum. Hayda, kötü mü yaptık acaba? Biraz daha mı besleseydik? Sakın ölme, ölme, ölme. Lütfen ölme. Haydi vur bakalım. Ayın ejderi, efsanevi ejderimiz, altın dokunuş ejderimiz. Öldürsün şunu. Vur, vur. Haydi son. Biraz beslememiz gerekiyor. Biraz beslememiz gerekiyor. Tamam, aldık be. Oh be, şükür. Gördüğünüz gibi burada da ilerleyebiliyoruz. Bunu da yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi burada da saniyeler var arkadaşlar. Bunu da bitirdikten sonra güzel bir ejder alacağız. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Güzel bir şekilde ayın ejderini de çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve size başta bahsettiğim gibi biraz bugün yorum okumak istiyorum arkadaşlarımızdan gelen yorumları. Gerçekten çok güzel yorumlar gelmiş arkadaşlar. Haydi bakalım. Bakalım kimler ne yazmış arkadaşlar. Ya şöyle bir şey oldu. YouTube'da burada gerçek isimleriniz yazıyordu. Şimdi böyle et işareti koyup da sadece nick'i yazıyor arkadaşlar. Biraz kötü oldu ama olsun, idare edeceğiz bir şekilde. Neyse, ilk olarak Eren kardeşim ilk yazmış zaten. Çok teşekkürler ediyorum. İkinci olarak Emrullah abi asil burnu ejderin hayırlı olsun demiş kardeşim. Ayşe abi Humala ejderin hayırlı olsun. Bize nasip olmadı ama sana nasip oldu. Takibe devam demiş. Helal kardeşim, teşekkür ederim. İnşallah sen de ileriki zamanda güzel bir tane ejder alırsın diyorum. Antik ejder. Furkan abi köy ziyareti ne zaman olacak demiş. Yakında gelecek köy ziyaretleri. Abi adamı gezebilir misin demiş Fadime Başyemenci arkadaşım. Ama tabii ki arkadaşlar bak böyle yazınca olmuyor. Ben sizi oyunda bilmiyorum. İsminizi yazmanız gerekiyor. Adamı gezebilirsin deyip de ismini yazsaydın kardeşim ne güzel olurdu. İsim yazmalısın. Diğer arkadaşlarımıza söylüyorum arkadaşlar, ada ziyaretleri yazarsanız, isminizi yazarsanız çok güzel olur. Kafalarımız karışmasın. Oğuzhan abi oyuna geri döndüm demiş. Eyvallah kardeşim, çok güzel. Abi klan dolu beni atmışlar, geri alır mısın demiş. Oyunda ismi Y T B Mustafa Bey kardeşim ismini yazmış. Şu an klanımız dolu ama ileriki zamanda çıkan olursa alırım tabii ki seni. Abi hangi takımlısın kardeşlerim? Ben takım tutmuyorum ya ama yurt dışından takım derseniz mesela Barcelona veya Real Madrid diyebilirim. İkisi de sevdiğim takımlar. İsmail kardeşim demiş ki abi hayırlı olsun. Ben inşallah bu etkinlikte ikinci kere yine olursa açarım şimdi. Yarıdan çoğunu biriktirdim, helal olsun abi demiş İsmail'e buradan sevgiler söylüyorum.
Emrullah abi antik Homala ejderin hayırlı olsun demiş. Teşekkürler kardeşim. Senin de dedim. O da çıkardı çünkü Emrullah'la aynı günde çıkardık Homala ejderi. O da Homala'yı seçmiş. Abi ben bu sabah saat onda antik Homala ejderi aldım. Hemen yavrulattım. Süresi dört gün yirmi saat verdi demiş. Hayda arkadaşlar. Ben de birazdan koyacağım zaten kuluçka haneme. Hatta şimdi hemen bir koyalım. Siz de görün arkadaşlar Homala ejderi. Bakalım şurada boş yerimiz var. Bakalım arkadaşlar depomuza gidelim. Ben de böyle Homala ejderi böyle bir yerleştirmek istiyorum. Antik ejderimiz ilk defa bir antik ejderimiz oldu arkadaşlar. O da dört gün ise baya baya sürecek. Bir hafta içinde çıkartacağız arkadaşlar. Homala ejderi şöyle bir yerleştirelim. Hayda üç gün yirmi saat verdi bana. Mükemmel. Hayda Emrullah neden bana üç gün yirmi saat verdi? Baya iyi verdi ha. Emrullah'a dört saat vermiş kardeşime. Olsun. Bakalım arkadaşlar o da değişik, dört gün yirmi saatten üç gün yirmi saatte düştü benimkisi. Bir gün süreyle ben öndeyim. <laughs> Çok iyi. Abi Homala ejder ve Asil ejderin hayırlı olsun. Bize nasip olmadı ama sana nasip oldu. İnşallah daha çokunu alırsın, seviyorsun abi demiş. Teşekkürler. Burada hack olarak geçiyor ama kanalın ismi Kurt galiba. Arkadaşımı biliyoruz. Abi lütfen mavi sakal ve kaplan yavrulatır mısın demiş. İleriki zamanda yavrulatırız. Sares Sönmez Türk kardeşim. Emrullah abi kahramanın meydan okuması geldi. Orada kara muhafız ejder var. Bizde yok etkinlikte ayın ejderi altın dokuş ejderiyle oynanıyor. Altın dokuş ejderi güçlendir abi demiş. Mükemmel bilgiler. Emrullah'ı çok seviyorum gerçekten. Bana süper bilgiler veriyor. Erdem senden de antik ejder videosu göreceğiz abi sonunda demiş. Hey, işte bu be, işte bu. Ve Erdem bana çok güzel bir bilgi vermiş. Bu arada abi Humala ejder için öneriler: toplu sömürme, su, düzeltici yardım, ışık iyileştirici ışık, damga kabullenme, mucize demiş. Çok güzel bilgiler arkadaşlar. Bunları kopyaladım. Erdem'e teşekkürler ediyorum. Ahmet kardeşim abi antik alamadım. Son bir obje kalmıştı. elli taktiğim bir sırdı. Humala hayırlı olsun demiş kardeşimin sırrı da ortaya çıkardık. Ama sır diye bir şey yoktur kardeşlerim. Paylaşmak vardır. Ben de bir şey öğrenince hemen yapıştırıyorum. Hemen size söylüyorum. Böyle olunca güzel zaten arkadaşlar. Eğer sır diye kalsa arkadaşlar bu sefer paylaşım olmayacak. Kimse ilerleyemeyecek arkadaşlar. Böyle olunca daha güzel oluyor ve kardeşim de bana çok destek oluyor. Onlara çok teşekkür ediyorum. Görkem abi hayırlı olsun. Gerçekten çok mutluyum demiş. Görkem kardeşim sağ ol, teşekkür ederim kardeşim. İbrahim abi hayırlı olsun ejderin ama onu savaşmak için kullanmayı unutma demiş. <laughs> Yapacağız kardeşim. Yükselteceğiz gerçekten. Ve çok güzel bilgiler gelmiş. Lopozito kardeşim güzel olmuş. Eline sağlık abi, seviliyorsun. Sen de seviliyorsun kardeşim, çok güzel. Burcu Uçar abi benim tabletim bozuldu. O yüzden Dragon Mania'ya giremeyeceğim. Abi lütfen arkadaşlıktan çıkarma abi lütfen demiş. Ama Burcu lütfen oyundaki ismini de yazar mısın kardeşim? Hatta burada yazalım, oyunda ismini yaz kardeşim diye. Bakalım arkadaşlar oyundaki isimlerinizi yazın. Ben gerçekten çok fazla arkadaşı var. Dragon Mania'da iki yüz tane arkadaşımız var. Hangisi hangisi olduğu tam çıkartamıyorum. Hem YouTube isimleriniz karışıyor hem de oyundaki isimleriniz arkadaşlar. Lütfen öyle bir şey olursa bana not olarak oyundaki isminizi yazın. M D M D en son videoda beş yüz otuz elmas vardı. Bir de abi yetmiş bilet alsa yine sıkıntı olur demiştim ama seksen beş almışsın, helal olsun abi, hayırlı olsun demiş. Teşekkürler kardeşim, sevgiler, saygılar.
User yazıyor arkadaşlar burada. Mesela bunun üstüne basmam gerekiyor. Kimmiş bu? Ali Haydar kardeşimin kanalı burada arkadaşlar. Ali Haydar'mış. Ve işte çok kötü yaptı YouTube burasını ya. Muhammed kardeşim, Muhammed Baran antik ejder Kotez aldım demiş. Oyda Muhammed Muhammed Kotez ejderi almıştı arkadaşlar. Bakalım Mirsat kardeşim çok güzel bir bilgi vermiş. O da ilk antik ejderin Homala hayırlı olsun kral demiş. Tebrikler. Abi Homala için son beceriler ve damgalamada yardımcı olmak istiyorum. Antik topu sömürme, su düzeltici yardım, ışık göze kamaştırıcı aura, kabullenme ve mucize demiş. Kardeşim de teşekkürler ediyoruz. Onun da bilgisini aldık. B. Gofter Baran kardeşim, abi senin adına çok mutlu oldum. Hayırlı olsun demiş. Teşekkürler Baran diyoruz. Eğlence dünyası Mert abi, ben ejder meskini aldım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Param boşa mı gitti demiş. Hayır kardeşim, boşa gitmedi. Orada ejderler barındırabiliyorsun kardeşim. Burada da bir tane kardeşimiz var. User diyor. Bakalım şimdi kimmiş bu ya? Çok kötü yaptı. Hanife Karakaya kardeşim ne demiş? Lütfen abi ocağına düştüm. Apollo ejderimi ilk başta saflık ile gözü kara vardı, damgalarda güzel gidiyordu. İlk başta, sonra işler değişti, vuramıyorum. Damga için önerili olan varsa lütfen yazsın. Yani kardeşim saflık ve gözü kara gayet iyi bence. Sen ejderini beslemen gerekiyor. Hatta ona da yorum yazmıştım. Ejder beslememiz önemli. Nono burada koç yazıyor ama Nono kardeşim buradan da bakabiliriz. Nono bunu biliyorum arkadaşlar. Hemen gördük, koç yazıyor kullanıcı olarak ama ismi Nono. Abi antik ejder hayırlı olsun, taç yaprağında ya da Maya yerine savaşmanı öneririm demiş. Teşekkürler. Atike yazmış. Abi merhaba, ben Dragon Eren ama başka bir cihazdan yazıyorum. Ben senin arkadaşlık listendeyim ama çarkta yokum demiş. Eren kardeşim oyunda ismini yazmalısınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey yapamıyorum. Oyunda isminizi yazarsanız çok güzel olur diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün de yorumları da okuduk. Haftanın ejderi denedik ve ayın ejderini de bugün Kuluçkahane'den çıkardık arkadaşlar. Ve Homala ejderi Kuluçkahane'yi soktuk. üç gün bir süresi varmış arkadaşlar. Onları hep birlikte yapacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane beğeni, bir tane abone atmayı unutmayın. Size çok sevdiğimi unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.